Çocuklarımla birinci sınıftan beri, yani onların okuma yazma süreci tamamlandıktan sonra kitap okuma sevgisi kazanmaları için çok farklı etkinlikler yaptım şimdiye kadar. Bugün de hani hep okulda değil de farklı bir ortamda okul dışı bir etkinlik olmasını istedim. E, kütüphanemiz de bize yakın, çocuklarım da çok geliyorlar, burayı kullanıyorlar. Ben bu kütüphanenin zaten okula gelip giderken yapım aşamasından beri biliyorum. İçeride bir ağaç vardı, onu koruyarak inşa edilmiş olmasından da çok mutluluk duymuştum. Burası onlar için hafta sonu da vakit geçirebilecekleri bir yer oldu. Yani teşekkür ediyoruz bunu düşünenlere. Ne diyebilirim, gerçekten çok güzel.
Bu kütüphane çok sevdiğim bir kütüphane olduğu için çok geliyorum.
Sinan Kütüphane en güzel kütüphane bence. Burası bir bilgi yuvası. Bu kütüphaneyi inşa ettirdiğiniz için çok teşekkür ederim.